Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizler için yepyeni bir video hazırladım arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ilişkisi böylece resmileşmiş oldu. Fakat iddialar bir gün olsun eksilmedi. İkilinin bir türlü ilişkileri hakkında konuşmamaları, hatta yalanlamaları kafaları karıştırmaya devam etti. İlişkileri bir kaosla başlayan çiftimiz bir kaosla da bu ilişkinin sonunu getirdi. Geçtiğimiz aylarda ayrılık iddiaları aldı, başını gitti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.